Almanya'da meclisten geçen yeni bina enerji yasası kiracıları da kapsayacak. Balkonlara enerji paneli kurulmasını kolaylaştırmak için harekete geçen Alman hükümeti, kira ve kat mülkiyeti kanunlarında da değişiklikler yaptı.
Der Grund für das Gebäudeenergiegesetz, dass wir
Bu sayede kirada oturanlar da dairelerinin balkonuna küçük bir güneş enerjisi sistemi kurabilecek. Kira ve kat mülkiyeti kanunlarında yapılan değişikliklere göre prize takılabilen güneş enerjisi panelleriyle elektrik üretimi ayrıcalıklı önlemler kataloğuna dahil edilecek. Ev sahipleri mevzuata uygun güneş enerjisi sistemlerinin eve ve balkonlara takılmasını yasaklamayacak. Almanya'da hükümet yenilenebilir enerjilerden üretilen elektriğin payını arttırmak için reformlar yapıyor. Reformlar kapsamında güneş enerji panelini kuran kişi artık şebeke operatörünü yeni sistemleri hakkında bilgilendirmek zorunda kalmayacak. Gelecekte balkon güneş panelleri de standart ev prizlerine uyan bir fişle sunulacak. Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Tüketici Danışma Merkezi'nin güneş paneli ile ilgili bilgilendirme kampanyasına göre sistemi kurmak artık çok kolay. Danışma Merkezi İcra Direktörü Wolfgang Schulzinski, çatılara yerleştirilen büyük güneş enerjisi sistemlerinin aksine özel şahısların da fişli güneş enerjisi cihazlarını rahatlıkla balkonlarına kendilerinin kurup bağlayabileceğini ve doğrudan kullanabileceğini belirtti. Derneğe göre fişli güneş enerjisi cihazları bir mülk sahibi olmadan da enerji dönüşümüne katkı sağlamak ve aynı zamanda elektrik maliyetlerinden tasarruf etmek için oldukça mantıklı. Balkon güneş enerjisi panellerinin fiyatı 500 avrodan başlıyor. Konum ve pusula yönüne bağlı olarak modül başına yılda yaklaşık 300 kWh elektrik üretilebiliyor.